Fena bir çekim değildi. Ama tabii ki bu süreç böyle başlamadı. Hep bir yönetmen olmayı hayal etmiştim. Güzel bir filmin dünyayı daha iyi bir yer yapabileceğine inanıyorum. Ama daha fazlasını öğrenmem gerek. Hayat tıpkı bir video oyununa benzer. Eğlencelidir ama aynı zamanda zorludur da. Başarılan her göreve bir yenisi daha eklenir. Şu uyum içindeki hareketlere bakın. Zihinle vücudun kusursuz koordinasyonu, kişinin kendisini ifade etmesinin mutlak özgürlüğü. Sanat hayatı taklit eder. Doğaysa tam bir sanat eseridir. Bir usta gibi tasarlayabilmek için işin temelini öğrenmek lazım. Öteye ancak böyle ulaşabilirsin. Ama nasıl? Bu büyülü yere olan yolculuğumuz işte böyle başladı. Kıbrıs. Kendi sesimizi bulduk. Birbirimizin ezgilerini dinledik. Anımızı kaydettik ve yaşamlarımızı renklendirdik. Ve çok eğlendik. Birbirimizin geleceğini aydınlattık. Geçmişten dersler çıkardık. Sanatı var etmek için yetenek ve bilgi bir araya geldi. Yapılacak o kadar çok şey var ki, keşfedilecek onca şey. Sanki bir el bizi alıp buraya getirdi. Yolculuğumuz devam ediyor ve geleceğimiz aydınlık. Ektiğimiz tohumlar yıllar içinde güzelleşip bize geri dönecek.
Düşlerimiz gerçek oldu ve hayatımız bir düşe dönüştü burada. Sihir gerçektir eğer ona inanırsan. Yolculuğumuz böylece sona erdi. Ama şimdi yeni bir başlangıç yapmanın tam zamanı. Hadi bir çekim daha alalım.